Bizim T V'den merhaba sevgili seyirciler. Ee, korona günlerinde yine konuklarımızla sohbet etmeyi sürdürüyoruz, röportaj yapmayı sürdürüyoruz. Bu kez konuğumuz Çankaya Belediye Başkanı Sayın Alper Taşdelen. Sayın Taşdelen, hoş geldiniz Bizim T V'ye.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, bugün ikinci sokağa çıkma yasağının ilk günü. Dün gece yarısından itibaren sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Önce o sıcak konudan başlayalım lütfen. Geçen hafta bir kaos yaşanmıştı. Bizim bölgemizde de oldu doğal olarak da birdenbire sokağa çıkma yasağı ilan edilince insanlar ne olduğunu anlayamadı.
Tabii.
Devam edecek mi etmeyecek mi, çok bir belirsizlik, aslında tarih belirliydi ama bir işte telaş, bir güvensizlik olduğu için sokaklara döküldü alışveriş yapmak için. Bu hafta neler yaşandı? Sizin gözlemleriniz neler dün gece yarısından bu yana?
Tabii. Ee, bu hafta daha e, derli toplu olduğunu görüyoruz. Vatandaş e, beş gün önceden haberdar olduğu için e, yani alışveriş e, anlamında, temel ihtiyaçlar anlamında e, bir panik havası olmadı. Tabii geçen e, sokağa çıkma yasağında iki saat önceden ilan edildiği için e, ve acaba devamı mı gelir gelmez mi? Tabii de ilk kez böyle bir deneyim yaşadı halkımız ve istenmeyen o iki saatlik bir süreç yaşandı. Ama bu sefer örneğin biz önceden haberimiz oldu. E, bu sayede e, hafta sonu cumartesi pazar günü e, yapılan, e, kurulan pazarlarımızı e, hafta içine kaydırdık. E, böylece e, yurttaşlarımız alışveriş yapma imkanı buldular, bir yere yığılmadılar. E, hafta sonu pazarları hafta içine alınınca e, tabii e, bir kere alışveriş yapılabilecek çok sayıda pazar çıktı e, ortaya. Her bir pazara da yüklenme olmadı. Öyle de bir avantaj oldu. E, önceden haberimiz olduğu zaman bizim aslında ekiplerimiz vardı. Biz o iki saatlik ilan edilen sokağa çıkma yasağında da Çankaya'da hiçbir sorun yaşamadık. Çünkü zaten biz sistemlerimizi kurmuştuk, ekiplerimizi kurmuştuk, çağrı merkezlerimizi kurmuştuk. E, elimizde her türlü imkanımızı e, sağlamıştık. E, onun için biz aslında e, kötü bir durumda yakalanmadık. Ama vatandaşlarımız tabii e, o iki saati maalesef e, bir panik havasıyla geçirdiler. Ama şimdi e, daha sakin bir e, ortam var.
Hı hı.
İnsanlarımız, yurttaşlarımız evlerinde e, hazırlıklarını tamamlamış olarak girdikleri için e, bir sıkıntı yok.
Peki e, Çankayalıların, tabii Ankara genelinde ama Çankaya özelinde sormak istiyorum. Bu sokağa çıkma yasağı ya da işte alınan önlemler, evde kalın e, çağrısına e, bu sürecin yönetilmesi uyumu nasıl? Yani e, işte İstanbul'da ya da başka illerde görüyoruz. Özellikle deniz kenarında olan illerde hemen deniz kenarlarına akın ediyor vatandaşlar.
Evet.
Hava güzelleşir güzelleşmez ama Ankara'da durum nasıl?
Yo, yani Çankaya e, değerli komşularımın bilinç düzeyi yüksektir biliyorsunuz.
Evet.
Biz e, E, Çankaya'da bu anlamda hiçbir sorun e, yaşamıyoruz. Yani e, Türkiye'de veya büyük kentlerimizde, büyük şehirlerimizde e, bu kurallara en e, uygun hareket eden, titizlikle hareket eden e, ilçelerimizden bir tanesi Çankaya olduğunu söyleyebilirim.
Evet, ne güzel. Biz de şanslıyız gene.
Evet, evet.
<laughs> Ben de Çankaya'da yaşıyorum. Şimdi geçen e, haftaki sokağa çıkma yasağında hem bir gazeteci hem de bir vatandaş olarak e, ben de denedim şansım. İşte ekmek yoktu. Çok ani ilan edildiği için ekmek istedik. Vallahi çok çabuk geldi. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ee, ya bu bu anlamda personelin yeterli, hizmetler nasıl Çankaya'da, planlama nasıl, nasıl yürütüyorsunuz çalışmaları?
Tabii. Şöyle, biz aslında işin en başından bugüne e, Lale Hanım, gerekli bütün tedbirleri en önce alan e, belediyelerden e, biri olduk. E, yani bu e, örneğin hemen kreşlerimizi, ilk yaptığımız işlerden biri, kreşlerimizi kapattık. Hemen kiracılarımızın, e, belediyenin kiracısı olan esnafımızla irtibata geçtik. E, onları e, kapattık. E, kreşlerden, velilerimizden kapalı kaldığı süre boyunca ücret almayacağımızı duyurduk. Yine esnafımızdan, belediyenin kiracısı olan esnafımızdan e, kira almıyoruz. Kapalı kaldığı süre ne kadar olursa onun kirasını almayacağımızı e, duyurduk. E, benzer şekilde diğer esnaflarımızdan örneğin işgaliye alır belediyeler, işgaliyelerini kapalı oldukları süre boyunca almayacağız. Belki bunu daha da uzatacağız. Yani ekonomik anlamda e, gerekli bütün tedbirleri alacağız. Esnafımızın, halkımızın yanında olacağız. Tabii burada şöyle, bunun bir sağlık boyutu var. Bir de ekonomi e, boyutu var.
Doğru.
E, sağlık boyutunda e, gerekli bütün önlemleri işin en başından beri aldık. Yani e, eczanelerimiz, P T T şubelerimiz, muhtarlıklarımız, kamu kurumlarımız, aile sağlığı merkezlerimiz, e, polis noktalarımız, karakollarımız gibi süreçte hep açık olan ve e, açık olacak olan e, bütün yerleri, bütün binaları, birimleri e, periyodik olarak dezenfekte ediyoruz. Yani bu hiç aksatmadan e, devam ediyoruz. Yine halkımızın, yurttaşlarımızın çok yoğun olarak kullandığı, yani sokağa çıkma yasağının e, kalktığı hafta içlerinde e, mümkün olduğunca evde kalın diyoruz ama yine de mecbur, zorunlu olarak çıktıkları, kullandıkları bütün meydanları, e, sokakları, caddeleri, yaya bölgelerini e, çok ciddi anlamda dezenfekte e, ediyoruz.
Evet.
Çünkü bazı yurttaşlarımız ya caddeyi niye yıkıyorsunuz, sokak kaldırımı niye yıkıyorsunuz diyen e, bazen e, öyle yurttaşlarımızdan e, bilgiler geliyor ama tabii işte her gün bunun bir bulaşma noktasında yeni bir e, türü ortaya çıkıyor. İşte en son bilim e, insanları aman sokak ayakkabınızı evin içine sokmayın, ayakkabınızı dışarıda çıkarın e, diyor. E, çünkü bizim e, Avrupa'da görmeyeceğiniz bazı şeyler vardır bizde.
Evet.
<laughs> Yani, e, onun için, evet, onun için e, bunları almak gerekiyor.
Evet, evet. Adetlerimiz var. Evet.
E, bir de alınan tedbiri e, niye alıyoruzdan ziyade ya keşke şu tedbiri alsaydık dememek gerekiyor. Yani e, onun için işin en başından beri bu noktada çok özenli hareket ettik ve bu devam ediyor.
Ne güzel.
Yani e, hafta içi yurttaşlarımızın kullandığı yerlere el dezenfektanları koyduk. Sokaklara koyuyoruz bunları. Yani geçen elini dezenfekte edebilsin diye. Büyükşehir Belediye'mizle be- beraber pazar yerlerimizde maske dağıtımlarımız e, devam ediyor. Yani e, şu an bugün e, itibariyle söyleyebilirim ki Çankaya'da maske noktasında e, bir sorun yok. Zaten valilik, kaymakamlık da dağıttı, dağıtıyor. Biz de öyle. E, yani sağlık anlamında bir belediyenin bu noktada alabileceği bütün önlemler e, alınıyor, alınmaya da devam ediyor. Tabii bunun bir de ekonomik boyutu var.
Doğru.
En çok tartışılan da o oldu e, aslında.
Hı hı.
E, yani biz orada da bu iş e, işin başından beri kırk sekiz bine yakın yurttaşımızla, Çankayalı komşumuzla iletişime geçtik. Kimlerdir bunlar? Yani bizim halk karttan yararlanan, yani ekonomik anlamda darda olan olduğunu bildiğimiz insanlarımız, altmış beş yaş üstü evde bakım, evde sağlık hizmeti verdiğimiz yurttaşlarımız, komşularımız e, gibi sosyal yardımdan faydalanan, hem bizden hem kaymakamlıktan, e, ya, e, büyükşehirden e, faydalandığını bildiğimiz yurttaşlarımız. Yani bu e, günlerde e, insanlar hem canıyla uğraşıyor ama bir yandan da cebiyle de e, uğraşıyor. İşte o ekonomik darda olabileceğini ya da sağlık anlamında altmış beş yaş üstü kronik hastalığını olduğunu bildiği bütün yurttaşlarımız iletişime geçtik. Ve e, ihtiyaçları neyse e, sorduk, yardımcı olduk, gerekli yönlendirmeleri yaptık. Yani bazıları bizden talep etti, bazılarının valilikle, bazılarının e, sosyal yardımla, bazıları büyük şehirle irtibatlandırılmak. Bütün bunları e, yaptık. E, yine benzer şekilde e, ekonomik anlamda darda olan e, yurttaşlarımıza e, gıda yardımlarımızı gönderdik hemen. Temizlik ürünleri.
Bunu, bunu biraz açabilir miyiz başkanım? Bu çok önemli.
Tabii.
Şimdi biz bir şekilde hani çalışan, evi barkı olan, normal hayatını sürdüren insanlar bir şekilde idame ettirebiliyoruz yaşamımızı, kurallara uyuyoruz vesaire ama işte evsiz, barksız olan, işsiz olanlar var.
Tabii.
Onlarla neler yaşadınız? Onu merak ediyorum.
Tabii. Tabii. Şöyle söyleyeyim. Lale Hanım, bir Ankara modeli aslında ortaya çıktı. Yani biz bütün bu süreçlerde Büyükşehir Belediye'mizle e, beraber yürütüyoruz bunları. Mansur Başkanımızla bir araya geliyoruz ve neler yapılabildiğini yapacağımızı konuşuyoruz. Ve, e, ve bunların hepsini de Büyükşehir'le koordineli yapıyoruz. Yani e, Örneğin Mansur Başkanımızın e, yaptığı kampanyalarda e, paylaşımlarda bulunuyoruz. Yani bu e, hatırlarsınız işte işinden olan, bu süreçte işini kaybeden e, e, yurttaşlarımız var. İşte berberler, e, kuaförler, kahveciler gibi e, şu anda kapalı olan ve darda olan. Şimdi bütün bunlarda Büyükşehir Belediye'mizin imkanları çok daha yüksek olduğu için şimdi Büyük Mansur Başkan bütün bu dar keside olan yurttaşlarımızı sahiplendi.
Hı hı.
Şimdi bize bu anlamda başvuru olduğunda hemen Büyükşehir'in o e, ilgili birimine yönlendiriyoruz ve Büyükşehir'imizin o kampanyasından faydalanıyor. Ama bizim hiç geliri yok, bizimle ilgili olarak örneğin halk kart verdiğimiz, vereceğimiz yurttaşlarımız var. Ee, onlara biz doğrudan dört yüz lira nakit desteğini biz sağlıyoruz. Gıda yardımı ihtiyacı var. Gıda yardımını biz götürüyoruz. Örneğin Büyükşehir e, gıda yardımı değil de sıcak yemek isteyen yurttaşımız oluyor. Diyelim ki çok yaşlı. E, orada Büyükşehir Belediye'mizin biliyorsunuz aşevi var, sıcak yemek. Hemen Büyükşehir Belediye'mizle onu e, sağlıyoruz, koordine ediyoruz. Yani dört koldan e, ister gıda yardımı olsun, ister temizlik malzemesi olsun, ister maske, ister sıcak yemek, e, işimi kaybettim, nakit destek, e, hiçbir gelirim yok, nakit destek anlamında Büyükşehir Belediyesi ile koordineli bir şekilde bütün bu süreçleri yönetiyoruz. E, yine Büyükşehir Belediye'mizle koordineli çalıştığımız, biliyorsunuz Mansur Başkanımız veresiye defterlerinin kapatılmasına dair bir kampanya başlattı.
Evet.
O kampanyaya da ortak e, yürütüyoruz. Çankaya'da e, hayırseverlerimizi bu e, bakkallara yönlendiriyoruz. O iletişimi sağlıyoruz. Çünkü geliyor diyor ki ben bu veresiye defterini kapatmak istiyorum. E, nereye gideyim, nasıl yapayım? Biz o hayırseverimize yol gösteriyoruz, yardımcı oluyoruz. Yanına bir arkadaşımızı gerekirse veriyoruz. Ve bakkalları gezmek suretiyle o hayırseverlerimiz de veresiye defterlerini kapatıyor. Bu da şu anda Çankaya'da şu, hala devam e, ediyor. Buradaki temel fark aslında şu e, Lale Hanım. Önce insan.
Evet.
Temel mesele bu. Yani e, belediyeciliğe nasıl bakıyorsunuz? Aslında belki hayata nasıl bakıyorsunuz? E, nereden yola çıkıyorsunuz? Nereye varmak istiyorsunuz? Temel nokta burada. Biz önce insan diyoruz. E, seçimlerde hatırlayın, e, seçimlerde bir polemik yaratmak amacıyla Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, belediye başkanları gelirse sosyal yardımlar kesilecek denilmişti.
Evet, evet.
Ama süreç neyi gösterdi?
Çok iyi hatırlıyorum.
Yeni seçilen e, belediye başkanlarımız olsun, bizler olalım, e, sosyal yardımları daha da e, arttırdık, daha da e, halka e, ulaştırdık. E, Yine biz seçimlerde şunu söylemiştik, Cumhuriyet Halk Partili Millet İttifakı'nın adayları olarak. Demiştik ki belediyeler eğer kaynaklarını çarçur etmezse, uçuk kaçık projelere harcamazsa, israf etmezse, belediye liyakatla yönetilirse, özellikle büyükşehir belediyeleri, bunu Ekrem Başkan da söyledi, Mansur Başkan da söyledi. Büyükşehir İstanbul'un, Ankara'nın, Adana'nın kaynakları o kentte açta açıkta insan bırakmamaya yeter demişti, hatırlarsınız.
Evet, evet, çok iyi hatırlıyorum.
Hatta Mansur Başkan'a sorulmuştu sizin en büyük projeniz ne diye, e, mega projeniz ne diye. O da demişti ki benim e, öyle uçuk kaçık projem yok ama benim en büyük projem Ankara'da açta açıkta insan bırakmamak demişti. İşte temel sosyal demokrat belediyeciliğin, sosyal belediyeciliğin e, temel farkı burada. Biz önce insan diyoruz. Örneğin biz de Çankaya Belediyesi olarak e, bütün ihalelerimizi şu anda durdurmuş durumdayız. Yani bütün ihalelerimizi tabii yani hem bu işin e, ne kadar gideceğini, bu sosyal yardımlara ne kadar e, kaynak e, aktarmamız gerektiğini e, görmek anlamında e, hem belediyeler biliyorsunuz şimdi gelirler bu salgın nedeniyle düşecek, e, aldığımız paylar düşecek, belki e, vergiler etkilenecek, e, temel hizmetlerimizi e, yürütmek anlamında bir önümüzü görmek anlamında da e, şu anda mesela biz de ihalelerimizi durdurmuş, askıya almış durumdayız.
Ha, evet. Bu olağanüstü durum nedeniyle. Evet. Hı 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 hı. Hı hı.
Yani şu anda önceliğimiz insan. Yani biz sonuçta asfaltı dökeriz. Biz sonuçta o parkı yaparız. Bizim önümüzde daha dört yıl var. Bunların hepsini geçmiş dönemde de yaptık, yine yapacağız. Orada hiçbir behis yok. Ama temel olay şu. Halkımızın şunu görmesi lazım. Belediyeler düzgün yönetildiğinde, israf ortadan kalktığında, belediye kaynaklarını bir yerlere değil, halka yönlendirdiğinizde, ranta değil, halka çalıştığınızda bu işler oluyor. Yani bu kaynaklar var.
Evet.
Bunların da bu süreç belki biraz da bunları ön plana çıkardı diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Defalarca yayın yaptık sizinle. Ee, bu büyük şehrin işte ortak çalışmanıza e, noktasına gelene kadar biliyorsunuz tıkandığınız yerler oluyordu hep büyükşehir nedeniyle.
Tabii tabii.
E, ne güzel şimdi sizleri, sizlerden bunları duymak.
Olmaz mı?
E, böyle insani, böyle ortak çalışmalara imza atmanızda e, biz Ankaralıları e, yine aynı şekilde diğer e, belediyelerde, bu tablonun yaşandığı belediyelerde hem mutlu ediyor hem gururlandırıyor. E, şimdi e, Sayın Taşdelen, hazır bu konuyu açmışken e, kamuoyunun da gündeminde olan e, özellikle bu C H P'li belediyelerin bu olağanüstü süreçte, korona sürecinde hizmetini engelleyen bir takım e, durumlardan söz ediyoruz.
Tabii.
İşte e, A K P hükümetinin e, ne yazık ki engellediği hizmetlerden söz ediyoruz. İşte kampanya hesapları bloke edildi. E, sizin e, ilçe belediyesinde hizmetlerinize bu anlamda bir engelleme e, ya da yaşadığınız bir sıkıntı oluyor mu? Halka hizmet açısından şu anda.
Evet, evet. Şöyle, e, bizim özelde olmuyor çünkü biz e, Çankaya Belediyesi olarak böyle bir e, kampanya açmadık.
Hı hı.
Bağış kampanyası açmadık.
Hı hı.
Nedeni de biraz önce söylediğim şekilde Büyükşehir Belediyesi ile koordineli çalıştığımız için Büyükşehir Belediyesi'nin bu kampanyayı açması e, daha doğruydu. E, Mansur Başkan bu kampanyayı e, açtığında yani tek elden yürütülmesi gerekiyor.
Hı hı.
Biz de biz de bağışta bulunmak istiyorum diyen yurttaşlarımızı Büyükşehir Belediye'mizi, belediyemizin kampanyasına yönlendirdik. E, bu anlamda biz açmadığımız için, böyle bir kampanya yapmadığımız için e, bu bizi etkilemedi. Ama yani şunu altını özellikle çizmek isterim Lale Hanım.
Hı hı.
Bakın e, bugün el ele ver, verilmezse ne zaman el ele verilecek?
Evet, kesinlikle.
Yani bu dönem artık siyasetin, e, particiliğin, efendim polemiklerin, e, siyasi e, tartışmanın, kavganın e, bırakılması gereken bir dönem. Yani bu bir zorunluluk. Çünkü e, ülkede bir salgın var, bütün dünyada var. E, böyle bir dönemde el birliği ile bu işlere yaklaşılması gerekiyor. Yani e, hükümetiyle, muhalefetiyle, e, hükü, e, iktidarıyla, yerel yönetimleriyle, belediyeleriyle el ele verilmesi gerekiyor. Yani önemli olan, hani biraz önce söyledik ya, insanlar hem canıyla uğraşıyor hem cebiyle uğraşıyor. Her iki noktada da, her iki noktada da e, dertlere derman olmak lazım. Yani o dertlere derman olurken hükümet e, bunu yapmış, belediye bunu yapmış.
Evet.
E, yani ne fark eder ki? Hiç fark etmemesi lazım. Çünkü devlet, yani devlet sosyal e, devlet olduğunu bugün gösterecek.
Tabii ki.
Sosyal yardımlar bugün yapılacak. Yani örneğin maskeler e, belediyelere verilseydi, ilçe belediyelerine örneğin dağıtılsaydı, e, biz dağıt, dağıttık, dağıtmaya devam ediyoruz ama çok daha kolay e, olurdu.
Hı. Şimdi bu söylediğiniz çok önemli. Mesela ekmek de öyle bence. E, maske de öyle.
Evet.
E, hem e, daha az israfa yol açardı bence. İşte toplu olarak dağıtılması daha mantıklı değil mi? Hem maske için de ekmek için de öyle ama e, burada bir e, koordinasyon yok yani.
Tabii.
E, bence hem e, dağıtırken insan emeği e, açısından zarara uğruyorsunuz. Hem de ekonomik açıdan, maddi açıdan yani vatandaşa hizmet götürürken çok anlamsız şeyler yaşanıyor.
Tabii. Tabii kaynakların optimum şekilde kullanılması, değerlendirilmesi gerekir. Yani önemli olan vatandaşın derdine derman olmak. Derdine derman olmak. Bu dönem, ha ben e, şimdi örneğin biz Çankaya Belediyesi olarak, bakın dikkat ederseniz ben yaptıklarımızı söylüyorum ama hiçbir bizim e, bunun bir haberini göremezsiniz.
Evet.
Yani işte bir yardım alan vatandaş ya da nakit destek verdiğimiz bir vatandaş, yok böyle bir şey.
Evet.
Yani sağ elin verdiğini sol eli görmeyecek. Yani ha biz bunu yapıyoruz. Ben biz biliyoruz yaptığımızı, alan vatandaş e, derdini, derman buluyor, o biliyor, yeter. Yani başka birinin e, sorulduğu zaman da söylüyoruz. Evet işte bunları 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 yapıyoruz diye. Yani siyaset e, böyle bir ortamda, bu kadar e, insanın e, sağlık e, e, canıyla uğraştığı bir ortamda e, siyasetin yeri olmaması gerektiğine inanıyorum ben.
Hı hı, hı hı.
Yani bugünler geçsin, bugünler geçsin, üç ay, beş ay sonra tekrar siyaset olur. Ama belediyeler, ya bu, bu ülkenin belediyeleri.
Evet.
Yani bunlar da bu vatandaşın parasını e, harcıyor, vergilerini harcıyor.
Evet.
Kaynağı vatandaşın parası. E, yani sonuçta biz e, e, İçişleri Bakanlığı'na, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na tabiiz. Yani e, denetleme anlamında, e, uyum anlamında, mevzuat anlamında. E, bu nedenle ben bu, bu dönemin dediğim gibi el birliğiyle, hükümeti ve belediyesi el birliğiyle e, yönetilmesi e, gerektiğinin özellikle altını çizmek istiyorum.
Ee, bu mesajı vermeniz bunca yaşanan zorluğa rağmen hakikaten çok güzel. Ee, üstelik e, bu sözünü ettiğiniz belediyelere de gene bu ülkenin hani birlik beraberlik çağrısı yapılıyor ya, bu ülkenin vatandaşları oy verdi. E, kime oy vermiş olursa olsun böyle bir dönemde hakikaten siyaset yapmayı biz de anlayamıyoruz. İlk elden nasıl kolay, nasıl çabuk olacaksa hizmet verilmeli. Bunun daha ötesi yok. E, Sayın Taşdelen, çok teşekkür ediyoruz. Sizi bir kere daha kutluyoruz. E, çok yayınlar yaptık.
Teşekkür ederim.
Vatandaşların övgülerini, şikayetlerini ilettik ama bu dönemde hakikaten yaptığınız hizmetler, hizmetler kırk sekiz bin kişiyle direkt temasa geçtik dediniz. E, maddi yardımlar götürüyoruz dediniz. E, ilk planda tabii geliri olmayan işsiz vatandaşlar var. Bütün bu çalışmaları yapmanız e, hem e, bu ülkenin vatandaşı bir de Çankaya'da e, yaşıyor olmak da beni gururlandırıyor. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Ve yap, e, yapacaklarımızla ilgili önümüzdeki bilgi vermek isterim.
Buyurun lütfen.
Biliyorsunuz Ramazan geliyor.
Evet.
Ramazan ayı paylaşmaktır. Ramazan dayanışma içinde olmaktır. Ramazan'da sosyal yardımlarımızı arttıracağız. Çok ciddi oranda arttırıyoruz.
Hı hı.
Ee, yani Ramazan ayında e, hedefimiz bütün bu yaptıklarımızın üzerine Ve Büyükşehir Belediye'miz de ayrıca devam edecek sosyal yardımlara. Onların da yaptıklarının veya hükümetin, valiliğin yaptığının üzerine biz Çankaya olarak Ramazan'da da otuz bin yurttaşımıza doğrudan gıda yardımında e, bulunacağız. E, nakit yardımda bulunacağız. Toplamda otuz bin vatandaşımıza Çankaya'da ulaşacağız. Darda olan, sıkıntıda olan, ekonomik anlamda e, sıkıntıda olan otuz bin yurttaşımıza önümüzdeki bir ayda otuz bin yurttaşımızın yanında olacağız. Ee, yine benzer şekilde iki tane kampanya e, başlattık. E, yine ihtiyaç sahibi olan e, üç bin iki yüz aileye, bu rakam artacak. Yani şu an ilk tespitimiz üç bin iki yüz ama dört bini beş bini bulacağını düşünüyorum ben.
Hı hı.
E, sıfır altı yaş e, grubu çocuklarımıza süt dağıtacağız. E, bu bizim tespitlerimiz şu anda üç bin iki yüz hane ev ama dediğim gibi bu rakam artar. E, bunu biz kendimiz, yani bunu bir çağrıyla yapmıyoruz. Gelir seviyesi düşük olan e, mahallelerimizde, yirmi mahallemizde tespit ettiğimiz e, üç bin iki yüz aileye e, süt dağıtımına başlayacağız.
Hı hı.
sıfır altı yaş çocuğu olanlara. Onu da haftada, her hafta e, iki litre süt vereceğiz bu ailelere ve iki ay boyunca bu devam edecek.
Evet.
E, yine tabii yirmi üç Nisan geliyor biliyorsunuz. Çocuklarımızı unutmuyoruz.
Evet. Evet.
E, yirmi bin e, çocuğumuza kitap seti hediye edeceğiz. E, önümüzdeki bir hafta on gün içerisinde. E, bizim Çankaya Belediyesi yayınlarımız vardır. Bilim Hikayeleri serisi.
Hı hı.
E, bu altı sekiz yaş grubu için. E, sekiz on iki yaş grubu için de e, Dünya Çocuk Klasikleri, Tükenmez Kalem ve Tükenmez Hayat serilerimiz var bizim.
Evet.
sekiz on iki yaş grubu çocuklarımız için de kitabımızı, e, kitap setimizi hediye edeceğiz. Yanında Türk bayrağımızı, Atatürk'ün e, bayrağını hediye e, edeceğiz. Yani önümüzdeki bir ay e, boyunca da hem sosyal yardımlarımız, hem süt dağıtımımız ve e, kitap dağıtımımız da e, paralel olarak devam edecek.
Bu koşullar altında bu hizmetlere devam ediyorsunuz. Tabii Ramazan ayının e, özelliği çerçevesinde bu yardımlarınız da çok önemli. Bundan önce artık geleneksel hale gelen e, bu Ramazan çadırlarını, iftar e, programlarını herhalde yapacak mısınız bu olağanüstü günler?
Yok, hayır.
Yapmıyorsunuz, evlere yardım ediyorsunuz.
Yok. Z- tabii zaten e, hem İçişleri Bakanlığı'nın hem Çevre Şehircilik, yani bakanlıklardan Sağlık Bakanlığı gelen genelgelerde biliyorsunuz zaten bir araya gelmek yasaklandı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
O nedenle iftar çadırlarımızı kuramayacağımız için e, bu Ramazan ayında bir fiil kendimiz, dediğim gibi otuz bin yurttaşımıza kendimiz ulaşacağız.
Yasak. Evet. Ne güzel. Ee, Ramazan hazırlıkları tamam. yirmi üç Nisan hazırlıkları tamam. Çocukları da unutmamışsınız. Ee, kolay gelsin Sayın Taşdelen size.
Çok teşekkür ediyorum.
Bugüne kadar çalışmalarınız için bir kere daha teşekkür ediyoruz. Bundan sonrası için de kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
E, ayrıca bizim T V'ye katıldığınız için de sağ olun.
Sağ olun efendim, saygılar sunuyorum.
Saygı bizden, hoşça kalın. Evet sevgili izleyiciler, Sayın Taşdelen, Çankaya Belediye Başkanı Sayın Alper Taşdelen'le yayın yaptık. Bir başka yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.